Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale videosu çekiyoruz. Hadi bakalım ilk maçımıza başlayalım. Evet arkadaşlar. Karşımıza Reina'da bir tane adam geldi. Adam kıvılcım oynuyor. Dedim Pekka kıvılcım biz. Basıp şöyle. Evet arkadaşlar, özellik bastık. Kesesim ve olan Reina'ya Kesis öldü. Kara, Kara Prens de öldü. Arkadaşlar şu an kalecisine vurmamız lazım biraz. on iksirimiz olsun. Arkadan buz büyücüsü bırakacağım. Abo, tamam. Buz büyücüsü bırakalım. O gel yaklaştığında mini Pekka. Gelsin gelsin gelsin. Tamam, mini Pekka'ya bas köprüden arkadaşlar. Tamam. Çok iyi şu an. Hiçbir şey yapamayacak arkadaşlar. Biz bunlarla bir de ataya çıkacağız. Oo, evet arkadaşlar, şimdi çok büyük bir atak yapıyoruz. Kesin dağıtacağım arkasına derken arkadaşlar o kalesi adamı bayağı. Evet arkadaşlar, kalesine adamı bayağı hem de bayağı vurduk. bin dokuz yüz kaldı bizim valla. İkisi de üç bin üç yüz kırk altı. Elit barbarlar geldi. Elit barbarlar şöyle bir tane Tesla, bir de minyonlar çok az vuracak arkadaşlar. Evet, dediğim gibi. Da yine bayağı vurdu ya. Çok güçlü kart elit barbarlar. Tamam, buz, buz büyücüsü oraya yine birazcık vuracak. Tamam, biz burada indir. Onu ne atacağım? Büyücü atacağım. Tamam, şimdi sağdan da atak çıkacağım yine Pekka'yla. Hangi öbürsünü önlecek bakalım. Evet arkadaşlar, bayağı vurduk şimdi. Büyücü kaleye baktı. Tamam arkadaşlar. Böyle büyük ihtimalle bizde. Öyle duruyor. Oraya elektro vuracak. Bayağı hem. Te, hem çok güzel arkadaşlar valla. Güzelinden vurduk. Şimdi maç el çekmeye çalışacağım da. Adam çok sıkıntı ya.
Tam orada Kıvılcım öldü ve eldi bize. Başka hiçbir şey yapamaz arkadaşlar. Bu hata ne atacak? Kara Prens atıyor bir de ya. İşliyor sanki. Tam kesse bir de özellik basacağım orada. Bas yine geldi. Mini Pekka ile eli bitirdik arkadaşlar. otuz kupamız da geldi. altı bin altı yüz seksen dört kupa olduk. Bu arada klanımıza gelmek isteyenler gelsin. Klanımız da güzeldir. Şöyle. beş bin falan. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci elimize geçtik. Hemen açılışı buz büyücüsüyle yapalım. Adamda hançer kulesi var. O arkadaşlar bir kere bu Sayyam yine bana denk geldi. Güzel oyuncu bu arada bayağı. Ama ilk önce denk geldiğinde yenmişti. Şimdi yener mi hiç bilmiyorum ama ben... Aa, ilk önce denk geldiğinde yenememişti pardon. on iki seviye ateş tarafı var çektim hatta. Birazcık anti ama kulesinin canı az. Bayağı az yani benden. üç on. Ondan avantajlıyım. Büyücü tek atacak oraya. Çok iyi. Abi bu ne ya? on dört seviye mini Pekka ne Allah aşkına. Manyak herif. Hayır. Ben de. Çok iyi. Şimdi mini Pekka ile ben atak çıkacağım. Büyük ihtimalle mini Pekka iskelet ordusu atacak. Ben de iskelet ordusu. Abo arkadaşlar iksirim yok. Ee, yenildim ben böyle arkadaşlar. Mega Şövalye de beklemezdim ya. Buna ya. Hadi anasını iksiri bitmedi bir saatten beri. Bu iksir bana nereden geldi, geliyor ya bu kadar, Allah Allah. At büyücü üstüne. İki yerden de atak çıkmam lazım. Mini Pekka'yı saklayacağım. Mega Şövalye'yi de çıkarttırmıyor ki adam bana. Evet arkadaşlar, şimdi güzel bir atak mı geliyor? Yok, gelmiyor. Adam bu kadar da anti olmaz.
Tesla artı buz büyücüsü artı mini Pekka. Mega Şövalye'ye hiçbir şey atmayacağım. Zaten kaleye çok az vuracak. Vurursa bile. Vuramadı. Mini Pekka'ya gitti. Şimdi mini Pekka on beş saniyede ne yapabilirim? Şuradan bir tane. Hadi bir tane vur be. Bir tane vur be. Saldım beni. Evet arkadaşlar, ilk elim, e, ikinci elimizi kaybettik. Pardon, üçüncü elimizi. Arkadaşlar size bana deste önerin. Deste. Şu deste de iyi aslında. Dur bir dakika. Şu biri oynayacağım bellisinde. Onun yerine keçisi çok ağır oluyor. üç nokta dokuz bu öbürküsü gibi. Arkadaşlar bende oduncu evrim var. Mega Şövalye evrim var. Pekka evrim var. Duvar yıkıcılar evrimi var. Şövalye evrimi var. Şu Mega Şövalye oynayanları hiç sevmem ya. Etrafına iskelet ordusu atalım. Oyalasın mı? Çok güzel. Çok iyi. Tamam. Elektro. Şöyle büyücü. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi çok iyi bir atak çıkıyoruz. Şövalyenin özelliğini bastım da bu kadar da anti olmaz ya. Tamam arkadaşlar, onlar kolay lokma. Onların ikisini de zaten büyücüyle alacağım. Tamam, çok iyi. Kolay oldu. Oraya bir tane tomruk. Tamam, çok iksir harcadı arkadaşlar. Altın şövalyeyle şimdi çok iyi bir atak çıkacağız. Bas özelliğinde. Ama mini pekka atacak derken. Hadi be. Bir tane bile vuramadık. Aa, oduncu evrim dönüyor bu arada. Oradan elektro büyücü atalım. Mega şövalye atarsa ya oduncu evrimi atarım ya da test Tesla atarım.
Ve Mega Şövalye evrimi. Of, çok sıkıntı arkadaşlar böyle ya. Tamam, çok iyi. Mega Şövalye Tesla, Tesla Mega Şövalye oynarken şey gitti. Mini Pekka. Hayır hayır, Mini Pekka kaleye baktı. Mini Pekka kaleye baktı amına. Sokayım böyle. Arkadaşlar, şimdi bu hata artık bitirmemiz lazım bu el bu atak. O derece. Hayır, oduncu orada patlama ya. Hiçbir şey yapamadı oduncu evrim. Ama daha cadımız var. Altın şövalyemiz var. Büyücümüz var. Kaleye çok pis yüklendik. Kale gitti arkadaşlar. Şu an beraberliği bulduk. Daha bulamadık aslında. Ve bulamayacağız da, kaybettik arkadaşlar böyle de. Böyle işi ben ya. Üf. Pek artık Mega Şövalye oynuyor adam. Hadi bir şans. Hadi kosturun ya. Ne destesi varmış. Üf arkadaşlar. Üf. Üf. Mega Şövalye destesi oynayacağım artık ya. Hani yok da evrim Mega Şövalye'nin bir evrim parçası kaldı. Öf. üç nokta üç iyi. Ben bunu da yaparım arkadaşlar. Duvar yıkıcılarını, ay iskelet, hiçbirinin evrim yok ama iyi. Bu da iyi. O, o çok iyi ya. dört nokta bir ama. üç nokta sekiz Mega Şövalye destesi yani. dört nokta bir. üç nokta dokuz, üç nokta sekizi beğendim. O yüzden yapacağım. Aslanın hemen gelelim. Dur. Reste ekle diyelim. Mega Şövalye vardı. İskelet fıçısı var. üç nokta dokuz üç nokta üç yok ya. Mega Dol. Mega Knight. Pekka evrim var. Pekka oynamak isterim ama boşver. Mega, Mega Knight'ı bulamadım.
O değil de Mega Şövalye'nin çok şeyi var ya, oynamayacağım o yüzden. O yüzden Mega Şövalye yerine Pekka oynayacağım arkadaşlar. Pekka artı Branch. Bunu da işte bakalım yine. Evrim Pekka. Mega Şövalye destesi diyelim. Şuraya Mega King. Tamam. Tamam. Bizim yaptığımız bu değil bu. Bu muydu ya? Evet. Heh, şu noktasına geç. Tamam. Hepsini aklımda tuttum şimdi. Haydut var. Ay. Hadi arkadaşlar. Haydut, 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 haydut. Hepsi aklımda şu an. Haydut. Goblin. Haydut alalım. Ondan sonra başka ne vardı? Ne vardı? Heh. Okçu kraliçe vardı. Okçu kraliçe hiç olmaz. Olmazsa arkadaşlar. Ondan sonra Okçu kraliçe yerine büyük ihtimalle kes harcamam burası olmadı ya. Okçu kraliçe. Ne alaka? Başka ben de arkada arkadaşlar şey üzülüyorum. Haydut var dedik. Mega şövalye oklar. Tamam arkadaşlar, tamamladık. Yarasalarla oklar alırız. Hı? Hastaneden gitmiyor ya. Heh. Yarasalar oklar, yarasalar oklar. Yarasalar ok, yarasalar ok. Orada yarasalar. Fırın da çok güzel kart bu arada arkadaşlar. Yarasalar.
Oklar, yarasalar. Yarasalar yerine şövalye mi alsam da çok ağır olur. Durun arkadaşlar, yarasalar yerine. Aa, barlar. Yarasalar nerede ya? Üf. on bir seviye tamam, güzel. üç nokta dokuz. What the hell man? Nasıl oluyor? Testleri üç nokta sekiz gösteren kart üç nokta. Şövalye değil. Lay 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 lay. Büyük ihtimalle. Pekka dört seviye oldu. Bir el atalım, beğenmezsem bu destek kaldıracağım, bozacağım. Evet arkadaşlar, ama arkadan iskelet fıçısıyla da bu adam beni çok pislenecek. on beş seviye Pekka ne ya? Bak ondan yapmak istemiyorum. Büyücü ar destemde olacak benim. Mecburi. <clears throat> Ana kule asas sas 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 sas. Şimdi mini pek Pekka mı atacak bu noktaları hemen hazır tutayım. Şu anlık bir şey atmıyor derken tersine attı. Mini Pekka Allah yanlışlıkla attım. Şimdi Pek çok güzel arkadaşlar. Bir tane daha vursun Pekka, tamam. Prens bitirdi o kaleyi de. Ama arka, arka adamın iksiri bitmiyor yani. Ben ona bir şey yapamam. Dağılsın. Tamam, çok güzel. Ana kule asas sas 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 yaptıramadık ya. Allah, vuramadı iyi. Tesla'sını kullandı, çok iyi. Hadi Tesla git orada. Hayır ya. Arkadan hemen okçu kraliçe bırakalım. Pekka atarsa okçu kraliçenin özelliğine basıp yarasalar atacağım. Aa, çok gereksiz iksir harcadı bu arada arkadaşlar. Haydutla değerlendirelim bu hata. Ondan sonra okçu kraliçenin özelliğini basıp onu alalım ve kalesine bayağı birazcık da olsa vuralım. Güzel. Çok güzel. Pekka evrim dönsün artık. Dönsün dönsün dönsün. Tamam. Pekka evrimimiz de var. Var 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 var. Onlar arkadan var. Arkadan prens bırakacağım. Büyük ihtimalle mini Pekka atacak. Prensi korumak için önüne Goblin çetesi atacağım. Havai fişekçi attı buna da. Mega Şövalye. Abo. Abi biz bunu bu adam antiyiz baya. Git. Ya.
Adam bu arada arkadaşlar bitirdik. Eli kazanan biziz büyük ihtimalle. Test atıyor bir de Allah. Haydut'um Haydut çok vurdu bu arada arkadaşlar. Hiç... Hadi mini Pekka'yı da vursun. Aa, tamam çok bir şey olmaz. Prens onu alacak. Prens onu alamazsa tam evrim dönsün mini Pekka'nın. Tam çok güzel. Hiç de bir şey yapamadı bayağı bir şey. Şimdi artı okçu kraliçe çok iksir harcıyor bu arada arkadaşlar, gereksiz. Bir de te, o çok güzel arkadaşlar. Kalesini çok vuracağız bu arada adamın. Şöyle de bir tane oklar. Çok iyi şu an. Evet, onun şimdi Mega Şövalye atacağını düşünüp Pekka'yı döndürdüm. Bir de ya tamam hiçbir şey yapamaz atsa attı. Çünkü prensim var orada. Hayır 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 hayır. O Pekka evrim döndü ve arkadaşlar elin kazananı biziz. Bu, bu video kolaydı. Hadi prens vur bir tane de. Tamam artık elin kazananı biziz. Önünüze bile hiçbir şey yapamaz. Ve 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 el bitti arkadaşlar. Desteğimiz yani güzel bir deste. Bir de ikisi ortalamanın çok olsa. Ama mesela okçu kraliçe yerine büyücü alacağım. Hayır, on dört seviye büyücü ve evrimli. Yani daha mantıklı olur. Evet arkadaşlar, şimdi deste kendine geldi bildiğiniz ya. Şuna bak. Of, Prens'i de buraya koy. Çok güzel. Deste o kadar da hafif değil aslında arkadaşlar. Kartlar birazcık iksir ortalama düşük. Mesela on dört, on iki, on bir, on iki, on bir, on, on, on düşük. Mesela Haydut yerine şövalye alıp şövalye evrimini kullanabiliriz büyücü yerine. Büyücünün zaten seviyesi yüksek. Evet arkadaşlar. Tamam. Bu adamı yeneriz biz büyük ihtimalle. Yani Cez gibi de duruyor. Vuramayacak o kaleyi. Tamam. Çok güzel. Ben de iskelet fıç fıç atacağım da bomba kulesi var. Tamam, bomba kulesi gitti orada. Darta Prens. Prens tek attı. Çok güzel. Bomba kulesine hiç bakmasın o. Aa, serserileri var. Anti baya. Bütün kartlarıma. Mini mesela Pekka atsam serseriler atacak. O yüzden büyücü artı Pekka atmam lazım. Goblin çetesi şuraya, sağdan şuraya Haydut. Haydut hepsinin çağrısına bakacak onun. Ve çok kaleye vurdu arkadaşlar. Gitti kaleye.
Büyük ihtimalle tamam arkadaşlar, biz de çok vurduk. De nasıl ya o haydut oradan oraya dönüyor? Çok güzel. Hadi onlar da bir tane vursun. Prens'e bir tane darttı. Prens. Arkadaşlar, Prens'e şu an hiçbir atacak kartı yok serseriler hariç. O daha bizim mini pe Pekka'mızın olduğunu bilmiyor. Şuraya da Goblin fıçısı. Tamam. E, hepsi öldü. Şimdi atak çıkacağım. Haydut artı Goblin çetesi. Tamam arkadaşlar, çok vurduk kalesine. Çok iyi şu an. Oo. Şimdiden çok güzeliz. Şimdi onu ne atarım? Pekka atacağım. Tek el. Gitsin o kale gitsin. Kule gitsin. Gitme. Dur dur. Omnikana. Tam prens artı büyücü çok iyi gidecek. O kaleye atan gitti orada. Arkadaşlar, izleyin şimdi kaleyi nasıl alıyoruz adamın. Tamam, sağlık olsun. Arkadaşlar, bu elden artık ciddiye alalım. Pekka atacağım önlerine direktman. Vuramasın kaleyi çünkü. Arkadakileri aldı ilk önce Pekka. Allah, kalemiz gitmedi bu. Önce. O yüzden kaleye bir şeyler atmamız lazım adamın. Hayır, darta bir şeyler. Boş var, ana kule aç, açalım. Hiçbir şey olmayacak da gitti. Kaybettik. Sarması var ya. Bu ne ya? Görüyorsunuz mu arkadaşlar? Anti olduğunu buradan demiştim ama ben size. Buradan ya. Abi sarması kol olmaması lazımdı ya. Ama durum daha belli olmasa hadi. Hadi. Hadi haydut. Ve kazanan biziz be. Sarması atmadı. Atmadı ve kazanan. Çok iyiymiş bu deste bu arada arkadaşlar. İkinci elimizde kazandık. Arkadaşlar bu, bu, bu arada bu son el. Hmm. Arkadan prens açılışıyla başlayalım. O cadısı var. Cadıyı çok cadıya çok antis bu arada. O O cadıyı alsın. Başka hiçbir şey istemiyorum da. Nasıl alacak ya? Çok iksir harcadı adam bu arada orada arkadaşlar. O yüzden bu el bizde. Daha belli olmaz da yani. Şimdi bizim çıkacağımız atak tomruk atar büyük ihtimalle tomru varsa. Tomru da yok. Bir, tamam, büyücü bir tane vursa çok iyi olacak. Oy. Tamam. Şimdi biz yerine oturturduk. İskelet fıçısını önden basacağım.
O kulede patlaması bile onun büyük bir hasar. Çok iyi. Yarasalar öldü. Tamam. Çok. Arkadan haydutla çıkacağım. Cadı attı. Cadıya oklar. Cadı. Helal be haydut be. Cadıyı vallahi aldı. Allah, güçlü madenci. Cadı hemen ölmesi lazım. Tamam arkadaşlar, elimizde. Arkadaşlar böyle çok kolay şekilde aldık. Adamın boş iksir harcamasından dolayı diyorum. Şuna bak, ne atacak o iskelet fıçısına? Eee, atasıya kadar yatan kaleyi öptü. Daha kulemize vuramadı bile. O, onlar da bir tane vursun. Çok güzel, bin dokuz yüz canı kaldı. Yine arkadan haydutla çıkacağım. O büyücü attı. Büyücü birazcık sıkıntı. Ha, cadı. <laughs> Cadı büyücü diyorum ya. Ben de büyücü atacağım. Ve cadıya iskeletlerini basmaması için şey yapacağım. Güçlü madenciyi büyük ihtimalle soru çekecek de gider. Çekesiye kadar el bitti. Tamam, çok güzel, artık Pekka'mızı konuşturacağım ona karşı. Güçlü madenci elinden çıkarttı çünkü arkadaşlar. Allah! Bana ne atacağım şimdi işte. <laughs> Pekka işe yaramadı bu el çok. Hemen büyücü atalım. Evet arkadaşlar, şimdi o büyücü. O arkadaşlar, el son çok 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 sıkıntı. Ne atacağım hepsine ya. Öf arkadaşlar, öf, görüyor musunuz? İşte bana böyle bok bok adamlar geliyor. Gitti kale işte, verdik ele. Bir tane şey ne ya? Öf. Vermeyeceğiz hadi. Of. Üf ya. Hadi ya. İkisileri. Evet arkadaşlar, bay bay videomuz.